Kanalımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Yine maç günü vlog ile sizlerleyiz. Nesine 3. Lig 3. Grup 11. hafta mücadelesinde Düzce Cam Düzce Spor sahasında Karadeniz temsilcisi Fatsa Belediyespor'u ağırlıyor. Maç Düzce'de, ben şu anda Sakarya'dan yola çıktım, saat 10. Mücadele saat 13.00'da Ulusal Kanal 0 TV'de canlı olarak yayınlanacak. Aynı zamanda da YouTube'da da yayınlanmaya devam edecek. Bugüne özel hazırlandım. Her maça özel hazırlanıyorum ama tabii ki uyduda yayınlanacak, ulusal kanalda yayınlanacak maçlarda spikerler çok çok daha dikkat ediyor maç anlatımına, gerekli bilgilere. Şimdi Sakarya'dan yola çıktım. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Yorumlar kısmında da düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Abone sayım çok az, 50 bile değil ama yine sizlere videolar çekmeye devam edeceğim. Umarım yavaş yavaş büyürüz. Tekrardan desteklerinizi bekliyorum. Yolda yine size görüntüler alacağım. Bugün güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Düzce Spor'da Fatsa Ordu temsilcisi Fatsa Belediyespor'da kafayı oynuyor. Biri ikinci, biri üçüncü playoff hattındalar. Umarım güzel bir mücadele olur. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum ve keyifli seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, E5'e bağlandım. Yavaş yavaş gidiyorum. Bu arada dün haberlerde gördüm, Düzce'de hız sınırı şehir içine bağlanırken 110'dan birden 70'e düşüyormuş. O yüzden biraz yavaş gideceğim. Malum radar cezaları çok yüksek. Hepinize tekrardan keyifli seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, Düzce'yi sınırına girdik. Saatlerimiz 11'e 10 var. Bir radar tabelası. Çorba falan hiçbir şey içmedik. Düzce'ye girince içeceğiz. Sakarya'da içmememizin sebebi maça geç kalma. Geç kalmamız mümkün değildi çünkü maç 1'de ama bizim gene en geç 11.30'da 11.45'te statta olmamız lazım. Denemeler yapılacak. Muhtemelen ekip çoktan gelmiştir. Çünkü onlar maç günleri sabah 9 gibi, 9.30 en geç 10'da statta oluyorlar. Kurulum yapıyorlar. Canlı yayın aracı geliyor. Bu maç 0 TV'den yayınlanacağı için muhtemelen gene canlı yayın aracı gelmiştir. Canlı yayın aracının içinden de size görüntüler alacağım. Evet arkadaşlar, Düzce stadına ve tesislerine geldik. Tesisle stat yan yana biliyorsunuz. Hoş bulduk yayıncı kuruluş.
Buyur geç.
Tesis burası, Düzce Spor tesisleri. Statta zaten karşıda görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar, Düzce Spor camiasından ilk 11 dizilişini aldım. Stat zaten yan yana tesisle. Çok büyük bir avantaj bu futbol kulüpleri için. Benim için de avantaj tabii ki. Şöyle yavaş yavaş ilerliyoruz. Size yine içeride, dışarıda bakın ekip arkadaşlarım orada, ben gördüm. Aracımı şöyle müsait bir yere park edip direkt içeri geçeceğim. Saatlerimiz 11.35. Tam saatinde geldik. Şöyle aracı şuraya koyalım. Evet arkadaşlar, geldik. Birazdan giriş yapacağız. Biraz dolanmam gerekiyor. Oradan geçemeyeceğiz mecbur. Mecbur bir daha polis noktasını aşıp bu şekilde stada girmem lazım. Sizler de bu dakikalarda bana eşlik ediyorsunuz. Canlı yayın aracı bekliyordum ama canlı yayın aracı gelmemiş. Acaba geç mi kaldılar düşünüyorum. Geç kalamazlar çünkü maça az bir süre kaldı yayın için. Düzce The Mall Şehir Stadyumu. Düzce sporlu oyuncular geldiler. Biz de yavaş yavaş anlatım pozisyonuna doğru ilerliyoruz. Bakalım hangi ekiple birlikte olacağız. Ekip arkadaşlarımız gelmiş yukarıda. Direkt doğaçlama gireceğim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Mert abicim merhaba.
Merhaba.
Nasılsın abi?
İyiyim.
Sen mi aradın?
Kimi?
Beni?
Yo, Yusuf aramıştır bu arada.
Yusuf mu? Tamam. Tesisteydim. Bir daha geri döndüm. Açan olmadı. İyi abi sağ ol, sen nasılsın? Düzce'den herkese mutlu günler sevgili futbol severler. Nesine 3. Lig 3. Grup 11. hafta karşılaşmasında Düzce Can Düzce Spor sahasında Fatsa Belediyespor'u ağırlıyor. Saat 13'te 0 TV ekranlarında canlı yayında olacağız. D-Smart 81. kanal, TürkSat uydularınızda da 91. kanalda görüşmek üzere. Saat 13'te hepinizi yayına bekliyorum. Evet arkadaşlar, çekim işlerini hallettik. Oyuncular sahadalar. Ben birazdan dizilişleri öğreneceğim. Düzce'de ara sıra güneşli ama güzel bir hava hakim. Güzel bir mücadele olacağını düşünüyorum ama Düzce Spor'da 11 oyuncu PFDK'dan gelen hak mahrumiyet cezası aldı. Bunun neticesinde de Ufuk Birdal, Eray Pazar gibi yıldız isimlerden eksik olacaklar.
Bu şekilde birazdan saatlerimiz kaçı gösteriyor hemen bakıyorum. Saat 12'ye 10 var. Bir saat sonra 0 TV ekranlarında olacağız ama siz bu videoyu muhtemelen hafta içi izleyeceksiniz. Editlemesi vesairesi uzun sürecektir. Bu şekilde yine size ben görüntüleri almaya devam edeceğim. Kanalıma abone olup yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize şimdiden keyifli seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, misafir takım odasından birazdan dizilişleri alacağım. İçeride size görüntü alamıyorum. Evet arkadaşlar, dizilişi aldık. Sanki YouTube'da böyle 1 milyon abonem varmış gibi videolar çekiyor. Anlatım pozisyonuna doğru ilerliyoruz. Yine sağ olsun Fatsa cephesi yardımcı oldu. Zaten Düzce cephesini söylemeye gerek yok. Onlar ikinci evimiz gibi oldu. Sizi yine içeriden görüntüler almaya devam edeceğim. Bu da bir ayrı dadaş. Elimizi nereye atsak Erzurumlu çıkıyor. Az önce Fatsa'nın yardımcı hocası da Erzurumlu çıktı. Kadroları ayarlayıp tekrardan size görüntüler alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar maç öncesi drone uçurduk. Daha doğrusu yönetmenimiz uçurmuş. Çok güzel görüntüler. 0 TV'de canlı yayında olacağız.
Ama yalnız bizde şey var. Şu anda görüntüyü görebiliyor musun?
Gerçekten güzel bir mücadele olacak. Tribünler yavaş yavaş doluyor. Vallahi dolmamış. Kameralarımız burada. Protokol. Yiğit burada. Yiğit, ne söylemek istersin? Kanalıma abone olsun. Ha?
Çok güzel bir adamsın abi.
Eyvallah, teşekkür ederim. Yusuf, sen neler söylemek istersin?
Abi hak edenin kazanacağı bir maç olsun diyor.
Bizim hakkımızda bir şey söyleme. Kanalıma abone olsunlar mı?
Her zaman kanalına abone olsunlar.
Eyvallah.
Gelmeye devam edin.
Eyvallah. 40 geçe yayına, düzeltiyorum, 50 geçe yayına gireceğiz. Murat 0 TV ekranlarında görüşmek üzere.
Şimdi sizlere müsabaka takım ve hakem kadrolarını arz ediyorum.
Evet arkadaşlar, canlı yayına 5 dakika kaldı.
Fatsa Belediyespor 44 Mustafa Gürbüz, 7 Metecan Birikli, 8 Bertu Alican Özyurt, 11.
Tribünler de yerini aldı. Bizler de yavaş yavaş hazırız. Aşırttı savunma arkasına doğru. Erdem kafayla vurdu. Kale boş. Muhammed Sait. Muhammed Sait vurdu. Erdem çıkartıyor. Muhammed Sait de ikinci gole çok yaklaştı Fatsa Belediyespor. Bir anda kaleci Erdem önde yakaladı. Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti 0-0. Çok pozisyon olmadı. Maçtan görüntü atarım size yine. Maç anlatma pozisyonu anından.
Ekip güzel olunca gerçekten keyifli oluyor ya. Ne bedes. Hepimizi de böyle oluyor. Gerçekten ekip işi önemli iş. Şöyle ses mikseri burada. Yayın burada. Şimdi buradan zannediyorlar ki spikerler oyuncuların üstünde isim yazıyor. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Tamamen görsel zeka. Buradaki oyuncu isimleri önümüzde var sadece ama sürekli buna bakarsak bu sefer oyunu kaçırıyoruz. Tamamen görsel zeka. Yine maç sonunda size görüntüler alacağım. Evet arkadaşlar, maçı tamamladık. Bu şekilde anlatım odamızdan çıkıyoruz. Düzce Cam Düzcespor sahasında Fatsa'ya yenildi. Namağlup serisini kaybetmiş oldu kendi sahasında.
Vali gelmediği için
Şimdi birazdan yemek yiyip
Vali gelmediği için yenildik.
şehri terk edeceğiz. Çekten boğazım ağrıdı. Birbirinden güzel goller oldu ama gerçi The Mall Düzce Şehir Stadyumunda görevimizi tamamladık. Bu arada şarjım bitmek üzere. Sizlere telefondan görüntüleri almaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, aracıma geldim.
Korna bassana arkadaşlar.
Şehir bu şekilde. Arkadaşlar, Düzce'den yavaş yavaş çıkıyoruz. Videoyu burada sonlandırıyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Zaten çok az abonem var. Abone olursanız memnun olurum. Spikerin maç günü içerikleri gelmeye devam edecek.